Müge Bitmez, 34 yaşında, iç mimar. 8 yıl önce mutlu bir yuva kurmuş. Eşiyle bu mutluluğu daha da perçinlemek adına bir çocuk sahibi olmaya karar vermişler. Ve istedikleri olmuş. Güzel haberi almalarının ardından ilk doktor kontrolü gerçekleşmiş, bebeklerinin sağlıklı olduğunu öğrenen genç çift derin bir nefes almış. İkinci kontrolde ise adeta bir mucizeye tanıklık etmişler. Ultrasonda tek kesede iki bebek görülmesi mutluluklarını ikiye katlasa da bu aslında riskli bir gebelik süreci yaşayacaklarının habercisiymiş.
Biz hamileliği öğrendikten hemen sonra aslında bir polikliniğe gittik. Tamamen kadın doğum uzmanlarının olduğu bir poliklinik. Orada bir doktorla görüştük. Başlangıçta çok ilgiliydi. O da bizi yönlendirdi. Fakat ilk etapta biz tekil gebelik olduğunu zannetmiştik bunun. O da öyle görmüştü. Daha sonra tesadüfen onun yine bir muayenemiz esnasında doktorumuzun ameliyatta olduğunu öğrendik. Başka bir doktor baktı. Dedi ki size doktorunuz kaç çocuğunuz olacağını söylemişti dedi. Başta anlayamadık ne demek istediğini. Sonra idrak ettik iki tane olduklarını.
Öncelikle normal bir hamilelik süreci olarak başladık. Normal bir doğum kontrol için gittiğimizde her şeyin yolunda olduğunu gördük. Fakat 9. haftadan sonra bazı sıkıntılar olmaya başladı. Kontrollerimizin birinde ikiz bebek beklediğimizi öğrendik. Bu tabii bizim için sürpriz oldu. Ve bu ikiz gebeliğin riskli bir gebelik olduğunu öğrendik. Bebeklerin işte ikiz gebeliklerin türlerinden birinde bebeklerin ikisi de aynı kesenin içerisindeydi. Ve aynı kesenin içerisinde demek birbirlerine dokunuyor olmaları ve kordonlarının ilerleyen süreçlerde birbirlerine dolanması ve birbirlerine kan akışını engellemeleri anlamına geliyordu.
İnsan öncelikle eşi için endişeleniyor. Yani daha henüz hiç doğmamış çocuk, tabii ki onun için endişeleniyorsun ama eşin için ekstra endişeleniyorsun.
Müge Hanım ve eşi gebeliklerinin 11. haftalarında tanıştı kendileriyle. Tabii ki daha öncesinde başka bir hekim arkadaşım da muayeneleri olmuş ve ikiz gebelikleri tespit edilmiş. Yalnız tabii tek kese içerisinde iki bebek görüldüğü için riskli bir gebeliktir bu. Bunun perinatoloji açısından takibini muayeneden sonra üstlendim.
Tıbbi adıyla monozigotik gebelik. Bebeklerin aynı kese içinde tek yumurta ikizi olması hem de kesenin durduğu yer açısından hamileliği zora sokması çifte tehlike anlamına geliyordu. Bu sebeplerle hem Müge Hanım hem de bebekleri hayati risk altındaydı. Bebek heyecanı zorlu bir yolculuğa dönüşmüştü.
Müge Hanım'da gebelik takibimizde hem ikiz gebeliyiz, hem tek yumurtayız, hem tek kesede iki bebeğimiz var. Bir de bebeklerin eşi rahim ağzının üstüne yerleşiyor. Bunun tıbbi adıyla placenta previa deniyor bu duruma. Ki bu durum hem bebek sağlığı için hem anne sağlığı için oldukça riskli bir iştir. Çünkü doğumda kanama olasılığı var. Müge Hanım'ı bu olaya çok hazırladım. Yani kanama olacak, hiç korkmayacağız. Kan hazırlığımızı yaptık. Kanama olduğunda yapabileceklerimi anlattım. Yapacağımız işlemleri anlattım. Hem rahim dikişleri hem damar bağlamaları hem de işte rahim içine balon koyabileceğimi söyledim. Kaldı ki doğumda kanama riski, rahimi almaya kadar gidebilecek ciddi bir hayati bir risk de barındıran bir durumdur.
Herhangi bir ağrı, rahatsızlık, hissettiğim herhangi bir şey yoktu. Ama tabii içeride farklı <laughs> şeyler yaşanıyordu. İşte kanamalar oluyordu ara sıra ama bir ağrı, sızı, bir rahatsızlık, beni sıkıntıya sokan bir şey yoktu. Mide bulantıları falan çok fazlaydı ama onlar hani rutin hamilelik durumlarıydı. Ama riskli kısmı ben fiziksel olarak hissetmiyordum aslında. Evet, bir şeyler çok riskli gidiyordu ama sonucunda güzel olacağına inanıyorduk. İşte iki tane kız bebek sahibi olacaktık sonuçta.
Kendini yorgun hissediyordu. Sanırım yani tekil gebelikte bu denli olmuyordur. Birazcık tabii ekstra bir yorgunluğu oluyordu. Ama onun dışında biz hayatımıza aslında devam ettik. Yani çok şey yapmadık. Yavaşlatmadık herhangi bir şeyi. Ama şeye dikkat ettik. Çok ağır şeyler taşımaması, işte kendini ekstra yormaması gibi şeylere dikkat ettik.
Normal gebeliklerde aylık takip yapılırken, ikiz gebeliklerde takip süresinin 2 haftada bir yapılması bebeklerin hayatta kalabilmesi için oldukça önemli.
Normal gebeliklerde aylık takipler mantıklıdır, doğrudur da. Ama ikiz gebeliklere ikişer hafta aralarla, özellikle böyle ikizden ikize kan nakli olan, tek kesede iki bebek olan, çünkü bu tek kesede iki bebekler çok tipiktir. Gebeliğin 20-24. Haftaları arasında bir kordon dolanmasına dolayı kaybedilirler. Yani zaten hep kordonları dolanıktır bebeklerin ama bu riski daha da artırırlar o açıdan. Bazen 2 haftada bir, hatta Müge Hanım'ı bazen sonlara doğru haftada bir takip etmeye başladık. Çünkü kolay değil. 2 tane büyük bebek var ve emme ve yakalama refleksleri var artık bebeklerin. Kordonlarını birbirlerine dolama riskleri olduğu için haftalık takibe de geçmiştik.
Sabah akşam kontrollerim yapılıyordu. Her gün ultrasonlar çekiliyordu, işte kontroller yapılıyordu. Ama tabii kızlar büyüdükçe, karnımda hareketlenmeye başladıkça artık kordonlar iyice dolanmaya başlamış. Tabii bunun haricinde benim tıbbi olarak çok hakim olmadığım ama Oktay hocamın hakim olduğu şeyler de vardı. Plasenta önde dediğimiz, previa dediğimiz bir durum vardı. O da zaten işi biraz riskli hale getiriyordu. Operasyon benim için biraz zorlu olacak demişti kendisi adına.
Erken doğum riskiyle karşı karşıya olan Müge Hanım, 26. haftada yaşadığı kanama sebebiyle acilen hastaneye yatırılmış. Bebekleri hem anne karnında tutabilmek hem de sağlıkla dünyaya gelmelerini sağlamak için tüm müdahaleler yapılmış.
Hem kanamasının olması hem bebeklerin erken haftada olmasından dolayı ilk atakta bir hastaneye yatırıldı. Birkaç gün takip edildi tarafımca. Biz tabii son yıllarda bir de bebeklerde erken doğum riski olanlarda beyin kanaması olmasın, doğumdan sonra serebral palsi olmasın, akciğer kanaması olmasın diye bir magnezyum kürü uygulanıyor. Hem yurt dışında hem de bizler burada uyguluyoruz. Ve faydasını da görüyoruz. Kaldı ki Müge Hanım'ın bebekleri de doğmadan önce bir magnezyuma maruz bırakıldı. Ek olarak tabii ki akciğer geliştirici iğnelerimiz var, steroidlerimiz var, kasılmayı durdurucu ilaçlarımız var. Bunların hepsini kullandık. Ancak hep ben kendilerine başından beri erken doğuma hazırladım.
Sonlara doğru tamamen yataktan kalkmam yasak olmuştu. Başlarda hani çok fazla kendini yorma, dışarıda çok fazla dolaşma, evde de işte odadan odaya biraz deniyordu. Daha sonra sadece yemek için kalkacaksın, sürekli yatacaksın denmişti. Arada kontrollerimiz çok sıktı. Tabii bu benim için güzel bir şeydi. Ne kadar çok çocukların kalp atışını duysam benim için o kadar iyiydi.
Oldukça nadir görülen bu tip ikiz gebeliklerde Müge Hanım için bir zorluk daha vardı. Bebekleri ayıran zar yoktu.
Bu gebeliğimiz tek kesede iki bebek. Şimdi bunlardan ilki, bu bebeklerimiz birbirlerine damarlarıyla bağlı. Dolayısıyla birisinde bir kayıp olursa öbürü de hemen kaybedilir. Yani böyle diğer çift yumurta ikizliği gibi değildir. İkisi birden hayatlarını kaybederler. Arada zar olması güzeldir. Birbirlerinin kordonlarını tutmazlar, dolamazlar birbirine. Ama bir de bu gebeliğimizde, Müge Hanım'ın gebeliğinde zar da yoktu. Dolayısıyla kordonlarını birbirlerine doladılar. Ve orada haftalık kan akışlarına baktık. Zaten erken evrede bir ikizden ikize kan transfüzyonu vardı. Bunu da yakalayıp hani patolojik sınıra geçmeden tedavi uygulayalım diye haftalık takibi aldık. Çünkü bazen bunlar atlanır. Daha sonrasında bir bebek alıcı, bir bebek verici olur. Biri büyür, öbürü küçülür ve ondan sonra bebeklerden biri kaybedilir. Öbür bebek doğuma gider. Doğumdan sonra da serebral palsi gibi öbür bebeğimizde ömür boyu taşıyacağı sorunlar olabilir.
Normal gebelik süreci 40 haftayken tek kesede olan iki bebeğin doğumu 34. haftada gerçekleşmek zorunda. Anne karnında geçirecekleri bir gün bile hayati önem taşırken tek keseyi paylaşan ikizlerin 29. hafta kordonları birbirine dolanmış. Ameliyathanede tüm hazırlıklar yapılarak pandemi döneminde Müge Hanım acilen doğuma alınmış.
Pandemi dönemin içerisinde olmak bu süreci zorlaştırdı gereğinden daha fazla.
En son da işte artık seni eve göndermiyorum, doğuma kadar burada kalacaksın. 3 günse 3 gün, 10 günse 10 gün buradasın. Yani ne kadar bebekleri içeride tutabilirsek o kadar iyi bizim için. Bir sabah artık iyice düğüm olmuştu kordonlar ve doğuma alındım.
Tek kesede olmaları kordonlarını dolayı ve çekmelerine neden oluyor ve bebek kaybına neden oluyor. İkisi de birbirine bağlı olduğu için biri kaybedersek öbür bebeğimizin de etkilenme olasılığı var. Zaten erken doğacaklardı.
Venüs ve Mira'yı sağlıklı bir şekilde dünyaya getirip kokusunu içine çekemeden yoğun bakım doktorlarına emanet etmek zorunda kalan Müge Hanım hayati risk altındaydı. Çiçeği burnunda annede oluşan kanamanın durdurulması şarttı. Atoni denilen kanama anne ölümlerinin en büyük sebeplerindendi.
Normal bir bebeğin olması gereken yere iki bebeğin bulunması rahmi ciddi derecede germektedir. Rahimin uzun süre gergin kalması da onun kasılma yeteneğini elinden alabiliyor. Bunun sonucunda da doğum sonrasında kanama başlayabilir. Yani biz buna doğum sonrası atoni kanaması diyoruz. Ve gerçekten anne hayatını riske sokabilecek ciddiyette bir kanamadır. İkiz gebelikler bu açıdan bizim için her zaman için risklidir. Doğum sonrası rahim kasıcı ilaçlarını normalden daha da fazla vermekteyiz. Atoni dediğimiz durum için ikiz gebelik gerçekten bir risk. Yalnız Müge Hanım'da bunun yanında bir de plazenta previa dediğimiz, hani rahimin üzerine, rahim ağzının üzerine yerleşmiş bir plazenta patolojisi vardı. Bu durum da zaten kanamayı daha da bir arttıran bir durumdur. İkisinin bir araya gelmesi, ikiz gebelik, plazenta previa bizim için doğumu daha bir riskli ve hani zorlu bir sürece soktu açıkçası.
Kanamanın durdurulmasının ardından plasentanın yerleştiği yerden çıkarılması gerekiyordu. Yüzeysel yapışıklık giderilirken başlayan kanama dikiş atılarak durdurulmaya çalışıldı ama bir türlü beklenen olmadı. Bu kez rahim damarları birbirine bağlandı. Bu yöntem kanamayı azaltmayı başarsa da tamamen durdurmadığı için rahim içerisine balon konulmasına karar verildi.
Rahim damarlarını bağladıktan sonra kanama iyice azaldı ancak hala devam edince bu sefer rahim içerisine bir balon koymayı uygun gördüm. Çünkü bu balon son yıllarda kullandığımız bir diğer tekniktir. Rahim içerisine bir basınç artışı yapar ve kas dokusuyla damar ağızlarını kapatır basınç sayesinde. İçerisinde steril sıvıyla şişirdiğimiz bir balondur. Bir 12 saat, bir 24 saat rahim içerisinde tutabiliyoruz. Hastanın durumuna göre, vakanın durumuna göre. Müge Hanım'da da böyle oldu. Yerleştirildi balon. Balonun tabii yerinde olması önemli, basıncının tam olması önemli. Bu işlemleri yaptıktan sonra, kanamasının durduğundan emin olduktan sonra normal sezaryenin devamını bitirerek, batını kapatarak Müge Hanım'ı sağlıcakla odasına almayı başardık.
Sonunda kanaması durdurulan ve başarılı geçen operasyonun ardından Müge Hanım odasına çıkarılmıştı. Ama yoğun bakımda olan bebekleriyle pandemi dönemi olduğu için ten tene temas kuramamıştı.
29. haftada doğan ikiz kardeşler akciğerleri gelişmediği için entübe edilmişlerdi.
Kiloları 1 kilo 100 gramdı ve 1 kilo 200 gramdı. Sağlıklılardı ama tabii ki tek başlarına nefes almalarında sıkıntı vardı. Birkaç gün entübe oldular. Daha sonra oksijen tedavisi devam etti süreç boyunca.
Beslenmeleri biraz zor ilerledi. Ağızdan beslemeye kolay geçemediler yani doktorlar. Küçük küçük arttırabildiler şeyi de, beslenmeyi de. Uzunca bir süre 10 cc falan süt içiyorlardı yani. 10 cc süt bir parmağın yarısı kadar duruyor bir biberona parmağınızı koyduğunuz zaman. Nasıl doyuyor bu çocuk onunla diye bir düşünüyorsun hakikaten. Ama zaman içinde hakikaten artışlarını takip ettik biz de. Yani 20 cc çıktı bugün dediler, heyecanlandık. 30-40 derken zaten bebekleri aldık.
66 günü tamamladık çok şükür.
Zorlu bir sürecin ardından dile kolay tam 66 gün sonra taburcu edildi ikizler. Bebeklerine sağlıkla kavuşan Bitmez ailesi artık tatlı bir telaş içerisinde.
66 günün sonunda çocuklar geldiği için mutluyuz ve zorluklar pek bizi yıldırmıyor. İfadeleri farklı, karakterleri farklı ama en basiti tabii ilk günlerde bizi en kolaylaştıran Venüs'ün boynunda bir doğum lekesi var tabii ki. Bu <laughs> bayağı ayırıcı oldu ilk günlerde bizim için. Sonra tabii artık hani anlıyoruz kendimiz. Yoksa çok benziyorlar gerçekten de. Ama şeyleri, huyları farklı, karakterleri farklı, bakışları farklı. Öyle ufak tefek ayrımlar var.
1 kilo 200 gram doğdular. Şu an 4 kilolar yaklaşık. Yani çok az kaldı 4 kilo olmalarına. Çok kısa bir süreye geçti aslında ama bizim için uzun bir maraton oldu. Bazen tabii ki Venüs diye sevdiğim bebeğin Müge o Venüs değil Mira dediği oluyor yani. Ah Mira mı falan. <laughs> Çevirip kontrol etme ihtiyacı hissediyorum yani.
4 aylık gibi değil de 2 aylık bebek gibi görünüyorlar. Ama her şey yolunda gidiyor çok şükür. Bir sıkıntımız yok.